Ankara'mızın güzel insanları, sizleri saygılarımla ve en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 29 yaşında bir genç kardeşiniz olarak AK Parti Genel Merkez Gençlik Kolları Genel Başkan Yardımcısı, Ekonomi Mali İşler Başkanı olarak ve 2. Bölge 7. Sıra Milletvekili adayı olarak karşınızdayım. Evet, bu onur sizlerindir, bu gurur sizlerindir. İnşallah sizleri, çok kıymetli hemşehrilerimi ve çok kıymetli Ankaralı hemşehrilerimi mahcup etmem. Dün gece Genel Merkez Gençlik Kolları olarak MKYK toplantısı yaptık. Toplantının sonucunda bir mektup hazırladık. Müsaade ederseniz sizleri bu mektubu paylaşacağım. AK Parti olarak 13 yılda inşa ettiğimiz büyük dönüşüm sayesinde ülkemizin sorunlarını çözebileceğimizi, sadece birikmiş sorunları çözmekle kalmadan yükselen, güçlü, itibarlı bir ülke olabileceğimizi sağladığımız demokratik istikrar ve eserlerimizle bütün dünyaya gösterdik. 2002 öncesi çıkışı imkansız görünen o girdaptan ülkemizi alarak siyasi, ekonomik ve demokratik istikrarı inşa ettik. Yeni Türkiye hedefine yorulmadan, bıkmadan, yılmadan ilerleyeceğiz. Milletimizle hangi siyasi görüşten, hangi sosyal, dini, etnik kimlikten gelirse gelsin, bütün vatandaşlarımızla birlikte can cana, yan yana yeni Türkiye idealini gerçekleştireceğiz. Sevdamız da, davamız da budur. Yeni Türkiye, devletin milletiyle, tarihiyle ve coğrafyasıyla barıştığı Türkiye'dir. Kendi tarihinden, kültüründen, dilinden ve coğrafyasından uzak kalan değil, aksine ondan güç alan, onunla gurur duyan bir Türkiye inşa ediyoruz. Yeni Türkiye, büyümüş, kalkınmış ve güçlü Türkiye'dir. Yeni Türkiye, daha da çoğullaşan, farklılaşan, toplumumuzu kucaklayan Türkiye'dir. Yeni Türkiye, toplumsal refah, büyük ekonomi, siyasi istikrar ve ileri demokrasiyle üzerinden yükselen Türkiye'dir. Yeni Türkiye, her insanının vatandaş olmakla gurur duyacağı dünya devleti Türkiye'dir.
Yeni Türkiye dünyaya daha açık, daha şeffaf, öncü bir Türkiye'dir. Yeni Türkiye bölge ve dünya barışına, adalete ve hakkaniyete daha çok hizmet eden bir Türkiye'dir. Yeni Türkiye dünyaya söz söyleyen, dünya ölçeğinde hareket eden bir Türkiye'dir. Yeni Türkiye bilgisi, üretimi ve yönetimiyle lider bir Türkiye'dir. Yeni Türkiye eğitimden kültüre, enerjiden ulaşıma, sağlıktan çevreye her alanda artık dünyaya yeni aşamalar, yeni standartlar getiren işler yapan bir Türkiye'dir. Yeni Türkiye üretimden spora, bilimden ihracata kadar dünya markası olan bir Türkiye'dir. Yeni Türkiye finansta, sağlıkta, eğitimde, kültürde dünyanın cazibe merkezi olan bir Türkiye olacaktır. Yeni Türkiye bütün farklılıkları ile birbirini seven, birbirine kenetlenmiş, kendine güvenen, özgür, sorumlu ve erdemli insanlarıyla yeniden dünyanın medeniyet merkezi olan bir Türkiye'dir. Evet, 7 Haziran 2013 seçimlerinde partimizin temel misyonu demokrasinin çıtasını daha yükseğe çıkarmak, ekonomimizi büyütmek, kalkınma ve refahımızı daha ileri noktalara taşımak olacaktır. Seçim beyannamemiz ile ve 2023 sözleşmemiz yeni Türkiye iddiamızı açık ispatıdır. Kesintisiz sürdüreceğimiz güven ve istikrar ortamında Türkiye ekonomisini daha da güçlendirecek, rekabetçi ve yenilikçi bir zeminde demokratik standartlar yükseltmeye devam edecek, eşit vatandaşlık temelinde gelecek hedeflerimize heyecanla koşacağız. Her alanda ülkemizi daha yüksek seviyelere taşıyacak, şehirlerimizi daha mamur, vatandaşlarımızı daha mutlu kılmaya çalışacağız. 7 Haziran seçimlerinde elde edeceğimiz gücü 13 yıllık iktidar tecrübemize ilave ederek vatandaşımıza hizmet için her alanda çıtayı yükselteceğiz. Evet, çok kıymetli hemşehrilerim ve Ankaralı hemşehrilerim, 7 Haziran sabahı herkesi sandığa davet ediyoruz. İnşallah sandıktan güçlü çıkarak İkinci yarıyı daha kuvvetli bir şekilde taşıyacağımıza ben inanıyorum. Bu organizasyonda emeği geçen her kimse ise ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve sizleri de en kalbi duygularımla selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz. Allah yar ve yardımcımız olsun.